Bugün burada Balıkesir'in ulaşım alanındaki güçlü adımlarına bir yenisini daha eklemenin gururunu yaşıyoruz. Balıkesir Toplu Taşıma Anonim Şirketi olarak iki bin yirmi beş model on bir toplu taşıma aracı ve iki yol yardım aracını filomuza kazandırarak şehrimizin ulaşım hizmetlerini daha güvenli, daha konforlu ve daha erişilebilir hale getirmek üzere yol yürüyoruz. Bu yatırımların hayata geçmesinde öncülük eden Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'a, desteklerini esirgemeyen tüm belediye birimlerimize ve emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Balıkesir'imizde ulaşılamayan hiçbir yer kalmayacak. Çünkü burası büyük şehir. Bundan kısa bir süre önce on dört aracımızı, şimdi de on bir aracımızı alıp yirmi beş otobüsümüzü Balıkesir'imize kazandırmış olduk. Bunların daha devamı da geliyor. Bunun da altını çizmek istiyorum. Balıkesir demek konfor demek olmalı. Balıkesir demek hizmetin merkezi olmalı. yirmi ilçesiyle, çok büyük coğrafyasıyla, bu geniş zengin topraklarıyla, çiftçisiyle, emeklisiyle, öğrencisiyle, efendim bütün vatandaşlarıyla birlik, beraberlik içerisinde olan ve Kuvayi Milliye ile fark yaratan bir belediyemiz var. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi. Şunu rahatlıkla söylemek istiyorum ki yirmi ilçe başkanımızla, ilçe belediye başkanımızla tam bir mutabakat içinde çalışıyoruz. Bu da bizlere ayrı bir güç veriyor, ayrı bir enerji veriyor. Huzurlarınızda hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine söz verdik, dedik ki Balıkesir'in her köşesinde, her mahallesi, mahallesinde tüm hemşerilerimizin yaşamına dokunan bir belediye olacağız dedik. Bugün o sözün ve o emeğin, o inancın somut bir aşamasını da hep birlikte görmüş oluyoruz. iki bin yirmi dört yılından Nisan ayından bu yana toplu taşıma ağımızı güçlendirmek için hem şehir merkezimizde, hem tüm ilçelerimizde, hem de kırsalımızda konforlu bir ulaşım için mücadelenin içerisindeyiz. Filomuzu yeniledik. Filomuzu büyütüyoruz. Ve şu anda burada on üç adet aracımızla filomuza katmış oluyoruz. Biz sadece filolarımıza araç eklemek için çalışmıyoruz. Onu da söyleyeyim.